Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşım Kerem'le Brawl Stars, işte Efe'yle Brawl Stars oynayacağız, karıştırdım. Evet, şimdi başlayalım. Kerem oyunda mı? Yok, oyunda değil. Evet, ben hemen şöyle neyle başlasam? Ben hemen arkadaşlar Shelly ile başlayıp hemen bolluk ve kıltı açıyorum. Ama savaş topu istiyor. Olmaz. Şöyle şey seçelim arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Ama dur. Ne bir şey demiş mi? Yok. Ama bunu açacağız. Evet, savaşçı seç. Evet, hazır dedi. Ben de hazır verdim hemen. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldi bu arada. Yeni güncelleme çok iyi oldu. Raf geliyor, yani Albay Raf geliyor. Şöyle kıralım. Kutuyu şurayı da kıralım. Şunu da kıralım. Şöyle. Arkadaşlar videomu gördü. Aha, ortaya giriyorum ben. Rahatım ortada. Puh, dur dur dur. Adam altı yüklü, dur. Öldüm. Kaç Efe, kaç kaç. Kaç çabuk. Oo, Jackie geldi arkadan, Jackie. Neyse, -6 yedik. Onun bu arada şeyi kaç arkadaşlar? Onun ne aldı? Ha, Gale aldı değil mi? Onun Gale'ı kaç rütbe? 12. Az kupa düşmüştür. Cin mi? Ben niye cin alıyorum ki? Niye Mortis almıyorum? Ben de onun kostümüsü var, söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Dark Lord Spike çok iyi. Arkadaşlar kostüm çok iyi. Brawl Talk'ı izledim. Şöyle kıralım. Evet, kırdık. Şurada birler var. Ortaya girmek istemiyorum. Bull falan vardır belki ama giriyor. Efe girme lütfen, girme. Gözünü seveyim girme. Neyse, aldık şu boyu. Dur, aldık, aynen aldım. Dur dur dur. Şeyli gelmesin, dur yanımıza. Arkadaşlar Shelly gelirse mahvolduk. Ya da bul falan gelirse. Aa, şurada Sprout var. Aldım onu. Aldım. Sen o Max'i alır mısın? İşte Piper alır mısın? Dur, Surge geliyor, dur. Surge beni kesecek. Dur, Surge beni kesecek. Surge beni kesecek. Of. Dur dur dur. Ama dur. Ama dur. Olmuyor böyle ama olmuyor.
Dur ben seni bir keseyim kardeş. Aha kesti zaten, tamam. Dur abi ya. Dur onu çeker misin? Öldürebilir miyiz? Dur çeksek iyi olur mu? Gel bakayım. Ay kaçtık. Ay dur bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Kötü oldu, kaç. Ay çok az canım kaldı, dur. Gelmesin ulti bana, gelmesin. Gelme. Tamam gelmedi. Al onları. 9 olacağım. Yok. Kaç aldı mı? Almadı değil mi? Alamadım. Dur Emzi çekeyim de yakından güçsüz zaten. Dur Emz gel. Hayır öldüm. Dur ya gelme. Dur dur dur. Basıyorum ama ya. Neyse. Üçüncü mü olduk? Aynen. 4 kupa. Sen ne diyeceksin tamam. Kardeşim kusura bakma Efe. Kusura bakma. Benim yüzümden. Abi ben bunu mu alsam ya, ben hiç bunu oynamıyorum. Ay bir şey yazıyor. Kesin bu oynuyor. Ne diyecek? Ne diyecek? Ne diyecek? Evet. Yazıyor. Yazıyor. Yazdı. Ne yazdı? He, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyor. Evet arkadaşlar, bu videoya 5000 ya da 10.000 like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Efe'nin yazdığı gibi arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, abone olmayı unutmayın. Unutmazlar. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Lou ile ben çok iyi oynuyorum ama videomdaki hani dün attım bilmiyorum ama önceki videomda Lou ile ben bile bile yani bile bile yenildim. Çünkü o zaman yenilme anlar. Yani yenilmek için video çekiyorum. Yani yenilme anları. Kolay yenilmek işte. Evet, alalım şunu. Oo, 7 yük olduk. Nerede aldı o? Aa, dur dur dur. Frank aldım ben. Frank aldım. Dur ama şunu aldım. Dur Emz değil mi? Aynen Emz kolay yıkıyor. Dur abiciğim. Sen gel şöyle bak. Ultim var, bir de aksesuarım var. Bak sen şöyle bir kay orada. Öldü. Şurada. Şurada. Biliyorum senin orada olduğunu.
Dur şunu açayım da. Ay yanıma geldi. Dur kalkan kalkan kalkan. Tüh be. Onu al, onu al, onu al, onu al, onu al. Ha. Tamam. Dur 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 abiciğim, gelme gelme yakından ya. Alsaydın onları. Alırdık ya. Niye almadın? Neyse öldü o. Ulti aç, ulti aç, ulti ulti. Ulti aç diyorum, ulti. Öldü. Dur bul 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 bul. Birinci olacağız arkadaşlar. Dedim size çok iyi oynuyorum diyaloğuyla. Ama öldüm tabii. Şöyle vurdum. Şuna da vurdum. 2. Hadi bakayım. Sevmiyorum sizi. Hadi bakayım 9. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi oynadık. Yazıyor, bir şey yazıyor. Evet, ne yazıyor arkadaşlar bakalım. Evet. Kutu açıyor. Kutuyu açıyormuş arkadaşlar. Aa, bir şey çıkmadı sanırım. Arkadaşlar kutu açmış ve galiba çıkmamış. Çıkmadı değil mi? Çıkmadı. Yok, çıkmamış arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benden gizli gizli 14.000 15.000 kupa oluyor ya. Ben bile onun oynadığını, o kadar süre oynadığını bilmiyordum. Benden önce başlamış. Neyse. Hadi bakayım arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Dur internet gitti, internet gitti, dur. İnternet kötü. Şu an kesin Shelly var değil mi? Şurada. Dur Shelly yok. Sa iyiyiz. Dur abicim öldü. Ben öldürdüm. Bye! Öldü. Çok rahatız şu anda. Gerçekten vallahi rahatız. Kocacığım gel buraya koca. Hadi bakayım öldü. Arkadaşlar gelsin, gelsen buraya arkadaşlar, gelin gelsen bir. Dur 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 dur. Şunu şuraya, yok gelmedi oraya. Şöyle vurayım. Abiciğim ulti falan niye açıyorsun sürekli abi? Adam sürekli ulti atıyor. Dur dur öleceğim. Öleceğim, şurada saklanıyor. Yok şuradaymış. Ya ne yapıyorsun? Orada boş boş durma Efe. Şunu attım. Hadi bakayım. Olmadı. Attım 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 attım. Şuraya bir ulti ama kalkan atacaktım ha. Aksesuar basacağım. Sen alırsın Efe. Alırsın. 15 yüklüsün. Alırsın. Ulti aç alırsın. Aynen aldı. Bak şimdi tek de alacağım. Bak şimdi. Kaç kaç. Durma durma. Bak o 8 butu da al. O 8 butu al. O 8 ben aldım tam. Yok sen aldın. Olabilir. Neyse abicim öldü. Hadi bakayım. Çok iyi. 9. Tamam. Güzel. 9 kupa. Kaç kupa olurum yazıyor arkadaş. Bir şey yazıyor bir şey. Bir şey yazıyor. Kesin bir şey çıkmadı. Evet. Ne yazıyor? Bence yeter diyor. Neye yeter?
Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 10 dakika olsun kapatacağım. Daha çok var. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 10.000 ya da 5000 like gelirse arkadaşlar size bir kutu açılımı yapabilirim. Kutu açılımı yapabilirim arkadaşlar. Kutu açılımı yapabilirim ama Brawl Pass'i biriktirmem lazım. Ve taşım. Taşa arkadaşlar, taşa bakarız. Taş alırım Brawl Pass'i. Bakayım kaç gün, 4 gün sonra arkadaşlar. Belki kutu açılımı yapabiliriz. Biriktirirsem. Neyse arkadaşlar, 5000 like gelirse arkadaşlar kutu açılımı yapacağım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.